İşte dönüştürdüğümüz dolabın son hali. Geçen videolarda size göstermişim diye hatırlıyorum. Bir dolap vardı. Giriş için zaten böyle bir şey istiyordum. Neden dönüştürmeyelim, neden kullanmayalım? Güzelce beyaza boyadık. Gökhan boyadı daha doğrusu. Benim çok ufak bir katkım var. Kuplarında böyle siyah klasik kuplar taktık. Gayet güzel oldu. Bu dolabı ne için kullanacağım bu arada? Aslında burada yani bütün bu kalabalığımı da alacak ama ben bunun aslında en çok isteme sebebim butik kıyafetlerimi tek bir yere toplamak istiyorum arkadaşlar. Bazen sipariş geliyor. İşte var mı yok mu, nerede bilemiyorum. Çünkü birazı yukarıda oluyor kayınvalidemde, birazı bende, birazı böyle bir yerde falan karışık oluyor. O yüzden hepsini aslında böyle güzelce buraya toplamak istiyorum. Geri kalan yerlerini de değerlendiririz. Bu arada arkası boştu. Oraya da işte kurutmalığımı koydum, ütü masamı koydum bu şekilde. Şimdi ben bu dolabı güzelce temizledim. Dün akşam bu arada çıkarttık bunu. Gökhan'la Alper çıkarttı. Bugün de ben bunu güzelce temizledim. Dün bir kere daha silmiştim. Bugün de sildim. Şimdi sizinle birlikte yerleştirelim istiyorum. Yine evde olduğumuz bir vlog. Birlikteyiz. Umarım sizin de gününüz güzel, böyle verimli geçiyordur. Benim aslında pek böyle bir modum yoktu. Bir iş yapasım yoktu ama dedim ki kalk yerinden bir şeyler yap, iyi gelecek. O yüzden kendimi zorlayarak kaldırdım. Hemen bir elbise giydim üzerime. İşte bir saçlarımı falan düzleştirdim. Gerçekten bu tarz şeyler bence biz kadınlara iyi geliyor. Şimdi de ne yapıyoruz? Bunu yerleştiriyoruz. Yeni sezonda çok güzel ürünlerim var butik için. Onları açacağım, onları yerleştireceğim. Sonrasında da artık çekimlere başlamak istiyorum. Butik çekimlerine son gaz bu sezon başlamak istiyorum. Yazın çok istediğim gibi gitmedi çünkü çok bir şey yapamadım. Ama bu sene, bu sonbahar kış zamanını kaçırmak istemiyorum. O yüzden ilk amacım şöyle güzel bir dolap yapıp kıyafetlerimi yerleştirmekti. İlkine tik attık. Şimdi geliyoruz ikincisine. Hadi bakalım birlikte kıyafetleri yerleştirelim. Bakın yeni ürünlerim geldi. Bunları açacağım. Hadi başlayalım.
Şimdi genel olarak yerleştirdim. Böyle yerleştirince çok iyi oldu bu arada. Yani neyim var neyim yok gördüm. Ee, şimdi yeni gelen takımları çekeceğim. O yüzden onları bir ayırmam lazım. Hem size de göstereyim. Standart beden triko çok güzel takımlar getirdim. Ya bunlar her zaman giy çık ürünler arkadaşlar. Yani direkt çabasız şıklık diyorum ben bunlara. Çünkü kendimiz kombin yapmaya çalıştığımız zaman her zaman yani o kadar müsait olamıyoruz. Yani benim özellikle bilmiyorum, hayatım hep bir koşturmaca içinde geçiyor. O yüzden böyle giy çık parçalar benim işimi çok kolaylaştırıyor. Şöyle size de göstereyim. Kumaşları harika, bakın. Şöyle pantolonu bu. Bol paça. Kışın mesela aglarla çok güzel olur. Bu Dibek'in çantaları var ya, onlarla falan da çok güzel olur. Ben öyle bir kombin düşünüyorum. Hemen şu da şöyle üstü. Biraz daha şöyle mi alsam size geriye? <laughs> Şöyle bakın, bu üstü. Bu da altı. Bunların üç rengini getirdim bu arada. Lacivert, krem ve siyahını getirdim. Yeşil de var. İlk başta bunları çekeyim bir bakayım. Talebe göre olmadı. Yeşilini de getirebilirim diye düşünüyorum. Çok güzel. Şimdi bunları hemen ayırıyorum arka odaya. Burası da çekim odam. Bu da siyah rengi. Ya hepsi çok güzel gerçekten. Gayet güzel oldu bence. Biraz ürün daha çıktı. Basic tişörtler vardı. Onlar çıktı. Bu arada hediyeler de vereceğim. Butiğin sayfasında hediyeler veriyorum. Ona da devam edeceğiz. Buraya da işte böyle ev terliklerimi falan koymayı düşünüyorum. Mola vermemiz lazım çünkü öğle yemeği vakti geldi. Gökhan'a öğle yemeği hazırlayalım. Birlikte mutfağa gidelim. Bu patatesli yumurta var. Yoğun günlerimin kurtarıcısı bu benim. Zaten böyle patateslerimi güzelce doğrayıp kurutmuştum. Şimdi hemen yağımızı kızdıralım. Patateslerimizi kızartalım. Sonra yumurtamızı kıralım. Burada bakın, buraya da böyle bir kahve köşesi yaptım.
Çok içime sindi benim. Artık burada sabah storylerini atıyorum. Patateslerimiz. Bunu yaptım. Sushi çiğ köfte sipariş verdim. Çünkü benim modumu bir tık belki bu yerine getirebilir. Yani çok zor <laughs> yapıyorum dolabı. Gerçekten düzenledim dolabı ama hiç böyle bir modum, keyfim yok yani. O yüzden ara verdim. Zaten evim temiz, derli, toplu. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Şimdi hemen bu sushi çiğ köfteyi yemek istiyorum. Canım istiyor bayağıdır. Yanında böyle bir sos, çiğ köfte sosu göndermişler. Bunu beğendim. Şunu da açalım. Bir tepsi alıyorum. Tepsiye koyuyorum. Şöyle bakın. Çiğ köfte sosunu da açıyorum. Dolapta turşu vardı. Verir misin bir tane? Tam kameramın önüne geç ama.
<laughs>
Tam geç yani.
Arkadaşlar selam. Bu akşam benim sırtımla muhatapsınız.
Hemen bir
Hijyen hareketi.
kireç çözücü yapalım. Şöyle.
Hmm.
Aa, burada kireç kalmış, çıkmıyor.
Aşkım panik yapma, çıkar ya.
Vallahi çıkmıyor. Kötü görüntüsü. Ne yapacağız Gökhan?
Yavrum çıkar bebeğim. Çıkar aşkım.
Jif Power Shine çıkartamıyorsa hiçbiri çıkartamaz. Ben diyeyim sana.
Bu videoda sponsorumuz mu var? Reklam mı aldık acaba?
Mecbur reklam diyelim.
Reklam mı aldın acaba?
Bak Gökhan şurası bak böyle su gibi akıyor.
Geçer aşkım geçer. Fırçalayınca falan bir şeyler geçer. Cif Power Shine'la bütün kireçlere son çıkarır. Cif Power Shine.
Sen geç dalgın. Senin B M W'nin koltuğuna böyle bir leke olsaydı ve o an çıkmasaydı ne hissederdin?
Bir B M W'm olmadığı için hissedemiyorum şu an.
Ya mesela düşün.
Düşünemiyorum.
Dream Car'ına. Dream Car'ı.
<laughs> Dream karı mı?
<laughs> Dream Car.
Benim Dream karım sensin ya.
Düşün ki senin Dream Car'ına
Dream, Dream karım.
bir leke olmuş ve çıkmıyor. Ne yaparsın? Beni kendi yerine koy.
Çıkar aşkım çıkar. Namus lekesi hariç her şeyi çıkartırız, rahat ol. Süngerin yeşil tarafı gibi bir şeyle.
Al. Hadi bakalım.
Ya var ya şurada karnım aç, işten geldim, yaptırdığın işlere bak ya.
Ama sen leke de uzmansın.
Ya gerçekten bana yaptırdığın işlere bak ya. Bunu, bunu hemen yapmayacağım.
Bakalım Gökhan çıkartabilecek mi?
Bunu böyle sıkacağım.
Tamam, çok sıkma.
Bunu böyle bekleteceğim.
Sen niye tokata bağladın yine? Bekleteceğim. Ne var menümüzde Gökhan'cığım? Akşam yemeğine geçtik biz bu arada.
Dayıp aldım anam. Acıktım lan.
Menümüzde soslu tavuk var. Burada böyle bir salatamız var. Maş fasulyeli, biliyorsunuz ki çünkü biz hep maş fasulye yeriz. Burada da tarhana çorbamız var. Burada bir adet Gökhan.
Ya al işte.
Ay ne bileyim, hep böyle parlasın istiyorum orası. İlk defa öyle bir leke kalmış. Ona şaşırdım.
Çıktı.
Pato gördün mü? Bak babaanne lekeleri çıkartıyor. Sen ne yapıyorsun?
Tomşi.
Önce götünü bir yere dayayıp izle. Hiç iş yapayım deme.
Çocuk seni yememek için kendimi çok zor tutuyorum bak. Bir gün harbiden böyle cennete gelip yiyeceğim seni.
Bakalım çıkartabilmiş mi Gökhan, kontrol edelim. Tıtım tıtım harbiden çıkartmış. Ya ben senin şu hallediciliğine vuruldum ha.
Ya ver gazı.
Şu her şeyi halleden tarafın var ya aşkım.
Vallahi. Bana ver gazı. Gönder savaşa.
Yaparız rahat ol diyen tarafın.
Rahat ol diyorum, sen rahat olamıyorsun ki. Ne yap, ne yapıyorsun?
Dokundum.
Acıyor, açık yara. Hadi oğlum. Haydi bakalım.
Ops. Hemen şöyle. Böyle bir çözüm buldum arkadaşlar. Normalde bunu serince aslında çok rahat oluyor. Direkt böyle bunun üzerinde işte silip kaldırabiliyorsunuz ama ben o görüntüyü sevmiyorum. Böyle runner görüntüsü, böyle dekoratif bir şeyler koymayı falan seviyorum. O yüzden böyle bir çözüm buldum. İki kişiyiz zaten. Yemek yiyeceğimiz zaman hemen masanın bir köşesinde bunu seriyorum. Tabaklarımızı koyuyorum. Sonra silip kaldırıyorum. Temiz, güzel.
Bu Tupperware'in kapları böyle direkt masaya konur. Yani sunum için gayet güzel bence.
Ne haber Cenk? Kahve içmeye geldim. Ben küsüz sanıyordum. Telefon açtım, yemeğe davet ettim. Erkek dergisinde ben de yapmak istiyorum. Bunu anlatmak için geldim. Artık anlattığıma göre sen değerlendir.
Akşam yemekleri yendi. Şimdi keyif zamanı. Değil mi Patacığım? Ailecek keyif zamanı. Avrupa Yakası izliyoruz. Başlasana aşkım.
Nerede kumanda? Aşkım kumanda bende değil.
Şurada galiba.
Al bakalım kumandayı. <laughs> Ama tombişim var.
Ay. Çok kalktım ama ya ben. Aslında burada oturmayı çok sevdim de şimdi yanında olmak için geliyorum.
Tamam, otur istiyorsan.
Yeni...
İkili koltuğunu beğendin mi?
Evet, salonda değişiklikler yaptım. Biliyorsunuz. Öyle şimdi bir Avrupa Yakası izleyeceğiz. Sizinle gün içinde bir şeyler yaptık. Akşam yemeği falan derken artık gün bitiyor. Avrupa Yakası izleyerek bizim böyle yine bir şeyler yaparsak bugün açarım. Yapmazsak yarın görüşürüz. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir sabahtan hepinize merhaba. Dün akşam, akşam, <laughs> dün akşam en son size Avrupa Yakası izlerken bırakmıştım. Bir şey yapmadık sonra. Zaten biz böyle uyku moduna geçtik. Sonrasında e, bugün uyandım. Güne başladım. Hemen bir işte uyandım. Sabah üzerimi giydim, saçımı yaptım. Biraz düzleştirdim. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Anneannemin bir kolonoskopi işlemi olacak. Ondan önce işte anesteziye uygun mu değil mi onların tahlilleri yapılacağı bir gün olacak. Bugün de ben gideceğim onunla. Serpil anneannem, Gökhan'ın anneannesi, videolardan biliyorsunuzdur. Benim de anneannem, fark etmiyor. İkimizin de anneannesi. Hah, geliyor hatta Tontiş'im, ben gidiyorum. Görüşürüz. Hastanede çekemeyeceğim. Çekemeyeceğim. Ben niye konuşamıyorum ya? Hastanede çekemem ama sonra yine devam ederiz güne. Bu arada kocam da burada.
Herkese günaydınlar.
Dükkanını açtı. Ekmek teknemizi bekliyoruz.
Ne yapacağım? Bek
Üstünde de Patria Butik kombini var. Hadi canım, görüşürüz.
Ek Tekkeyi bek.
Geldim. Evdeyim. Bugün hastanedeydik bütün gün. O yüzden tabii ki de vlog çekmedim. Sabah açmıştım. Söyledim size, bu geldiğimizde neredeyse üç buçuk dört falan da hatta. Biraz dinlendim, uzandım. İşlerimi hallettim telefondan. Sonrasında bir çorba içtim. Acıktım çünkü.
Şimdi de hazırlanıyorum. Felsefe kulübüne gidiyoruz birlikte. Bir mola vermiştik. Yaz tatili girdi araya. Böyle bir aylık kısa bir süre bir mola verildi. Şimdi tekrardan çarşamba günleri derslerimiz devam ediyor. Ben de hazırlanıyorum. Özledim. Seviyorum felsefe kulübünü, oranın ortamını, enerjisini, oradaki insanları, işlenen konuları, böyle bir şeyler öğrenmeyi seviyorum. Ekstra artık sadece benim için orası böyle bir e, işte dersleri dinlemeye gittiğim bir dernek değil aslında. Benim de orada gönüllü olarak var olduğum ve e, kendi ödevimi de hatırladığım, hep bahsediyordum aslında. Bana kendi ödevimi hatırlatan ve çevrem için ne yapabilirim, toplum için ne yapabilirim aslında. Yani en azından oradaki insanların yaptığı işlere e, ne yardım sağlayabilirim? Bunun üzerine vakit ayıracağım bir sene olacak. Mutluyum. Böyle bir dernekte olmak bana iyi geldi. Bu arada çok güzelim şu an ya. <laughs> Bu güzelliğim ne ya? <laughs> Bir beğendim kendimi. Öyle. Şimdi hızlıca bir makyaj yapalım. Hafif bir makyaj. Ve sonrasında çıkalım. Bugün işlerimizi hallettik. O yüzden çok mutluyum. İyi oldu. Anneannemin işlerini hallettik. Tüm tahlillerini yaptık. Doktora gösterdik. Günlerini, tarihlerini hepsini ayarladık. Haftaya kolonoskopisi olacak, endoskopisi olacak. Bu arada ben gitmişken doktora kendi ilaçlarımı da yazdırdım. Vitamin kullanıyorum. Vitaminlerimi yazdırdım. üç dört kutu D vitamini, demir eksikliğim var, demir. Hepsini yazdırdım. Ya bu M A C'in ürünleri gerçekten çok güzel ya. Bütün, bütün kuruşunu hak ediyor. O kadar uzun zamandır kullanıyorum ki hiçbir şey olmadı. Çok bereketli. Cildimde bir sıkıntı yapmadı. Gerçekten bence M A C'in laboratuvarlarında ürün çıkaranlar falan cilde de iyi gelsin diye çıkartıyor. Yani içinde ona göre bence bileşenler var. Bir gün M A C'le işbirliği yapmak. Ya nasıl böyle büyük bir hayal geliyor. Aslında hayal kurarken de böyle zihnimizde kısıtlamalar yapmamamız gerekiyor bence. Yani hayal kuruyoruz sonuçta ya. Ama işte. Hadi bakalım ama önce inanmam lazım. Şu an çok uzak geliyor. Hadi bakalım. Böyle bir girişimini yaptık diyelim. Hayalin girişimi olsun. Düşüncesi geldi. İnşallah olur. Ya L'Oreal falan da okey bu arada. Maybelline. <laughs> Hiç problem değil. Şöyle kızıl bir ton geçeceğim. Şöyle. Ya bu farda en önemli şey güzelce dağıtmak, yedirmek. Şöyle elimizle. Daya daya.
Gloss. Bu tabii ki çıkacak. Ay, göz altlarımı kapatmadım kız. Fark etmedim demek ki göz altlarımız iyi durumda. Tamam. Göz altlarımızı da kapattık. Bir göz altlarımı sabitleyeceğim. İşte bu kadar. Hemen böyle bir fondöten, biraz far, hatırlanan sonradan, unutulan ve sonradan hatırlanan bir göz kapatıcısı falan. Gözaltı kapatıcısı. Benim makyajlar hep böyle karışık ama güzel olduk bence. Üzerimi de göstereyim. Şöyle bir gömlek giydim. Gökhan'ın gömleği bu arada. Bu gömlek Gökhan'ın gömleği. İçime hemen şöyle bir bralet giydim. Altıma da şöyle palazzo pantolon. Böyle olduk. Takı takalım. Bolca takı istiyorum. Gold'dan gidiyoruz. Evet, aile babası telaşlarıymış. Gitmeden kızına mama vermeye çalışıyor. Mama kabı bitmiş. Benim haberim bile yok. Çünkü Pato sorumluluğu Gökhan'da. <laughs>
Yok, alakası yok ya. Senin bugün hastane hastane işlerin olmasaydı sen fark ederdin de.
Evet, hiç fark etmedim ya. Ben eve geldim, yemek yedim, giyindim, saat bu saat.
Bugün senin biraz yoğun geçti ya.
Hakkımı da yemez kocişkom.
Yere düştü galiba bir tane.
Peki. Benim motorla uyumumuz şaka mı? Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi <laughs> değil. Gözleri boncuk mavi. Günaydın. Dün sizinle birlikte hazırlandık en son. Fakat sonra ben felsefe kulübünde hiç çekmemişim. Çünkü gerçekten özlemişim orayı. Sınıf arkadaşlarımızla tekrardan <laughs> buluştuk. O yüzden bugün videomuz kaldığı yerden devam ediyor. Çok güzel bir konuyu işledik dün. Ekinoksu ve başlangıçları işledik. Çok güzel planlamış Büşra Hoca. Çok...
Dersten sonra da bu arada geç çıktık. Oyuncak ayıkladık. Gönüllülük çalışmalarımız da oluyor bizim dernekte. Köydeki çocuklara oyuncak götürüyoruz. Onları mutlu ediyoruz. Bayağı da bir oyuncak gelmiş bir yerden. İşte dün onları ayırdık. Yıkanacaklar, kirli olanlar, işte tamir edilecekler veya direkt atılacaklar, kötü olanlar gibi. O yüzden benim böyle oyuncaklardan ben de getirdim eve. Bunları yıkayıp kurutup götüreceğim. Hep söylüyorum ya, aktif felsefe bana kendi ödevimi hatırlattı en başta. Kendi ödevimi hatırlamak da zaten kendime ve çevreme daha çok fayda sağlamam gerektiğini hatırlamama sebep oldu. Ya dün o oyuncakları ayıklarken bile aslında çocuklara vereceğimiz zamanki onların sevincini göz önüne getirmek yeterliydi benim için. Bugün ne yapıyoruz? Giyindim. Bir makyajımı yapacağım. Sonrasında çıkacağız. Çekime gidiyoruz bugün. Bir e, müşterimin kafesine çekime gidiyoruz. Gitmeden de Gökhan'ın kahvaltısını hazırlayayım istedim. Poğaça falan yemesini istemedim. Hemen hazırlayacağım. Vaktim var. Hani olmasa yine şey yapardım ama vaktim de varken hemen bir ona kahvaltı, ekmek üstü lezzet. Hemen böyle şey yapıyorum. Ekmeğin üzerine krem peynir ya da labne sürüyorum. Üstüne kaşar, domates, biber, sucuk ne varsa evde aslında. Öyle şekilleniyor. Ben vlog çekiyordum arkadaşlar sabah çıkarken.
Ekler hamuru ve mu- e, muhallebi.
Çekime geleceğim demiştim ya, geldim.
Evet evet. Ben kendime hikaye çekiyorum.
Biz
Keselim.
kafede çok güzel çekimler yaptık burada. Harika tatlar var. Çok güzel. Biraz tatlı yerken kaybettik kendimizi.
Anne kamyonla mı bıraktılar?
Devam ediliyor.
Efendim.
Çekim sonrası.
Tamam gelecek ben şimdi. Neden kalktın?
Ailemizin fotoğrafçısı.
Dün akşam şuralar benim gitmiş ya.
Hmm. Sabah başlattım.
Karanlıkta değil de. Yedi altıda falan başladı.
Hmm.
Yeah. Bu nasıl?
Çok güzel. YouTube kanalıma vlog, vlog çekiyorum.
Aa, gerçekten mi?
El sallamak ister misin?
Ama saçım bu haldeyken mi? Neyse tamam.
Merhaba.
Selam.
Biz bugün çok güzel şeyler çektik. Nur da burada çalışıyor. Onun da çok güzel reçeteleri var, tarifleri var. Onları da çekeceğiz.
Teşekkür ederim.
Denemeleri var. Bize dalgona kahve yapacak.
Yep. Umarım beğenirsin.
Beğenirim.
Ama e, ekmek sözüm var, onu unutmuyorum.
Aa evet, o da var.
Ha, bir de cookie yediniz. Ha, evet, evet, evet.
Kurabiye. Güzel şeyler yedik. <laughs>
Ben de şu an.
Cansu. Gökhan'ın kahvaltısını falan vermiştim ya en son arkadaşlar. Ondan sonra onu hazırladım, verdim. Biraz işte makyaj yaptım falan, çıktım evden. Direkt geldik buraya, saat iki olmuş. Dedim ki ben vlog çekiyordum, unuttum, açayım bir dedim, merhaba diyeyim. Hep böyle oluyor. Sonra diyorsunuz ki kesik kesik çektin, devam ettir. O yüzden bir açayım dedim. Çok tatlı bir yer burası. Çanakkale'de yaşayanlar için de gelebilirsiniz. Direkt ev yapımı bütün tatlılar tadabilirsiniz. Öyle yine görüşürüz. Açarım yine bir yerlerde. Bu arada ikinci kıyafetimi giydim. Sabah bu değildi falan. Öyle. Yine görüşürüz. Biz çekimden çıktık. Şimdi ben bu kıza yardım ediyorum. Çekim işleri varmış bir takım. Çanakkale'de yaşayanlar, drone çekimi isteyenler.
Drone çekimi deyince de Cansu Hangül be.
Cansu'ya ulaşsın. Cansu Hangül Wedding yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Öyle işte.
Böyle işte. Burada biz. Marka, marka.
Şimdi Cansu'ya yardım edeceğim biraz.
Kalite, <laughs> kalite.
Ondan sonra öyle biraz bir otururuz, bir kahve içeriz dedik. Çekimden şöyle bir tatlı aldık yanımıza. Çünkü biz bunu biraz yemiştik. Güzel ya bizim mesleğimiz bence.
Bırakmıyorum. Yiyoruz, içiyoruz.
Tatlı insanlarla çalışınca böyle yiyoruz, içiyoruz.
Aynen öyle. Yiyiliyor, içiliyor.
Keyfimizdeyiz. Şimdi kapatıyorum. Görüşürüz. Biraz Cansu'ya yardım edeceğim. Yine görüşürüz bir yerlerde. Var ya, erkek takipçilerim çok ilgileniyor benim böyle şeylerle.
Ekranı göster şimdi. Şimdi ben bunu burada bir yatay şey var ya, buraya basıyorum.
Hı. Hı hı.
Bak.
Süper.
Reels formatı gördün mü?
Çok iyi.
Bak bunu buraya koyuyorum şimdi. Bizim yapacağımız şey şu.
Ben tutacağım, sen oradan görüntüyü takip edeceksin.
Aynen öyle. Şey girecek bu müzikle beraber sana.
<laughs> Telif.
Aynen öyle. Bak şu.
Öyle tutacağım.
Evet.
Tamam.
Hatta ben buradan biraz yakınlaştıracağım ki bunu arabanın önü görünecek çünkü. Bak.
Evet, çekimlerimiz bitti. Wow. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Oo, Turunç pide.
Turunç pide mi?
Aynen.
Wow.
Gidemedik ama ama bize geldi.
Turunç pideden sipariş verdik. Çekim.
Reklam gibi reklam.
Reklam ekliyoruz şuraya.
Hashtag reklam değil. <laughs>
Çekimimiz bitti. Şimdi bir şeyler yiyelim dedik Cansu'yla.
Bak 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 bak.
Bunu hak ettik ya.
Cız. Peki acı dedi.
Ayranlarımız.
Yer misin acı?
Yok, ben normal.